Merhaba hanımlar, Canan'ın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yazmalarınıza hem yakışacak hem de gayet yapım aşamaları da oldukça kolay olan bir model. Arkadaşlar, örneğimin yapım aşamalarında altın başak renk e, iplerimi kullanıyorum. E, yeşil rengim var ve mor renkte yapacağım. Siz isterseniz rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle makasımı da kenara alayım. Hanımlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim iğne oyası videolarından haberdar olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz arkadaşlar. Her gün yeni iğne oyası modelleri paylaşmaya çalışıyorum. Beni Canan İğne Oyaları Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Yaptığım iğne oyalarının fotoğraflarını paylaşıyorum oradan da arkadaşlar. Oradan da örnek alıp fotoğraflarından faydalanabilirsiniz. Hemen örneğimizin yapım aşamalarına geçelim. İlk önce ben zürafasını çektim ama siz isterseniz zürafasını çekmeden de direkt örneğimizi yapabilirsiniz. Örneğimizin ilk aşaması şöyle küçük küçük dağlar yapacağız arkadaşlar. Hemen birlikte yapalım arkadaşlar. Hanımlar, iki tane boş, bir tane böyle pırpırlı yapacağız ee, örneğimizin ilk aşamasını. Şimdi bakalım, şöyle iki tane zürafa çektim. Şöyle geriye alıyorum ipimi. Şöyle iple geri, geri aldım arkadaşlar. Sıkıştırıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra ipimi yukarıya alıyorum. Ve hemen önündeki zürafaya ipimi indiriyorum. Şöyle ayarlıyorum. Hem çektirmesin hem de bol olmayacak şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. İpimi geriye alıyorum. Önündeki zürafaya batıyorum. Ve buraya bir zürafa yapıyorum. Ve dağımı küçültüyorum arkadaşlar. Eksiltme yöntemiyle. Tekrardan tepe noktasına geldim. Ve buraya üç küçük pırpır yapıyorum. iki boş, bir, bir dolu şeklinde arkadaşlar örneğimizin ilk aşamasını oluşturacağız. üç tane pırpırımı yaptım. Ve hemen önündeki zürafaya iniş yapıyorum. Şimdi tekrardan iki tane boş dağ yapacağım. Yani pırpırsız dağ yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle örneğimizin ilk aşaması böyle arkadaşlar.
Bir tane daha yapayım ve örneğimizin iki aş-, ikinci aşamasına geçelim. Oldukça kolay bir model arkadaşlar. Hiç zorlanmadan yapabilirsiniz. Sipariş alabilirsiniz bu modeli. Hemen önündeki zürafayı iniş yapıyorum. Şimdi ben ipimi değiştireyim ve örneğimizin ikinci aşamasına geçelim. Hanımlar şimdi örneğimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Şöyle bakın pırpırlarımız vardı. Pırpırlarımızın ortadaki olan pırpırımıza ipimi bağlıyorum. Renkli ipimi. Şimdi bunun içine üç tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Pırpırlarımızı mümkün olduğu kadar küçük yapalım ki örneğimiz güzel dursun. Şöyle üç pırpır yapıyorum. Ve hemen yürüttüğüm ipimi dibinden kesiyorum. İpimi en başa alıyorum. Ve arkadaşlar şu ortadaki, ortadaki pırpırın içerisine bir zürafa yapıyorum. Ve tekrardan ortadaki pırpırın içerisine bir pırpır ya da küçük bir zürafa, ikisi de küçük bir pırpır ya da bakın şöyle yapıyorum. Daha sonra yandaki pırpırımın içerisine geçiyorum. Tekrardan bir zürafa yapıyorum. Bu üçü hep koruyacağız arkadaşlar. Hep üç olacak. Tekrardan en başa geliyorum. Yine ortadaki zürafamın içerisine geliyorum ve bir küçük zürafa yapıyorum buraya. Aynı yere bir küçük zürafa daha yapıyorum. Ve sondakine bir zürafa daha yapıyorum. Tekrar başa geliyorum. Hiç arttırmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan buraya Ortadakine aynı yere bir zürafa daha ve en sona tekrar başa geliyorum. Hanımlar tam beş tane olacak şekilde, bakın bir, iki, üç, dört, beş sıra olacak şekilde e, çıkıyoruz yukarıya doğru. Şimdi son defa ipimi en başa alıyorum ve her birinin içerisine küçük birer tane sinek kanadı yapacağım. Bir tane pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. İnişimi diğer pırpırın içine iniyorum arkadaşlar. Yani dibine değil de diğer pırpırın içine iniyorum. Aynı buraya bir zürafa, bir pırpır daha yapıyorum. Tekrardan yukarıya çıktım. Ve arkadaşlar diğer zürafamın içine tekrardan ipimi indiriyorum şöyle. Buraya tekrardan bir pırpır yapıyorum. Sonuncu sinek kanadımı da bunun içine bu defa buraya bitiriyorum arkadaşlar. üç tane sinek kanadımı oluşturdum. Bakın şöyle. Şunu düzeltelim biraz. Bakın şöyle bitirdik hanımlar. Hanımlar ben şimdi diğerlerini de tamamlayayım. Bakalım bitmiş hali nasıl oluyor. Fiyat bilgisiyle size son halini göstereyim. Hanımlar örneğimi tamamladım. Bakın örneğimizin bitmiş hali böyle oluyor arkadaşlar. Gayet kibar, zarif bir model. Yazmalarınıza çok yakışacak. Hem ister düz renk, yani desensiz yazmalara, ister desenli yazmalara, her iki yazma türüne de rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model. Şöyle tutayım arkadaşlar. Büyüklüğünde şey yapın. Ee, arkadaşlar kanalımda yapımı kolay örnekler paylaşmaya çalışıyorum. Herkesin yapabileceği kolaylıkta örnekler paylaşmaya çalışıyorum. Takip edebilirsiniz. Fiyat bilgisine gelince de yetmiş beş T L'den yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu oyanın.
Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Cananın İğne Oyaları sayfamdan yaptığım iğne oyalarının fotoğraflarını paylaşıyorum. Oradan da fotoğraf alabilirsiniz örnekleriniz için arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olup her gün yüklediğim yeni iğne oyası modellerine ulaşabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere, başka bir örnekte. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.